Birkaç gün önce çekmiş olduğum Fikri Kereviz'in tepki videosu bayağı bir ilgi görmüş. Acaba beni izlemek için mi girdiler yoksa Fikri Kereviz'i gördükleri için mi girdiler ya? Hep bu kafamda soru işareti olarak kalacak, biliyor musun? Herkese selamlar dostlar, ben Halit Enes. Bugün sizlerle birlikte tepkiliyoruz. Evet dostlarım, görüyorsunuz çok istek olunca duramıyoruz, mecbur çekmek zorunda kalıyoruz yani. Bugün yoğun isteğinizden ötürü tekrardan Fikri Kereviz tepki videosu yapacağız. O zaman lafı daha da uzatmadan arkadaşlar, sizler kanalıma abone olup like attıysanız ben de videoya geçiyorum.
Odana geç çabuk yoksa döverim.
Ben artık büyüdüm anne. Beni dövemez. Baba vallahi şaka yaptım baba.
<laughs>
Baba. <laughs>
İşte kiminle uğraştığına iyi dikkat edeceksin. Anne deyip geçmeyeceksin. Yakışıklı oğlum maşallah.
Şuna bak, sanki beni bir saat önce dövmemiş gibi bir de paylaşım yapıyor.
<laughs> Çocuğun suratına baksan Allah'ım çıldıracağım.
Kemiklerini kırarım senin. Bir daha görmeyeceğim. Gel buraya gel, duydun mu?
Ne oldu bu sefer de küçük çocuğumu dövüyor.
Eyvah, annem kardeşime kızıyor.
Aha.
Kesin benim de yanıma gelecek.
Sen ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum anneciğim.
İyi, bu kapı açık kalsın.
<laughs>
Tabii anneciğim.
Bunu var ya çocukken az yapmadım. Annem dövmezdi ama sinirlendiğinde bunu az yapmadım. Bu taktik çok işe yarıyor.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Anne beni abimden kurtar ya. Açım dedim, önüme kuru ekmekle su koydu.
Oğlum dolapta yemek var ya, niye ısıtmadınız?
<laughs>
Dolapta yemek mi vardı?
Ha bunu izlemiştik la.
Anne marketten abur cubur aldın mı?
Oğlum bir şey istemedin ki. O yüzden almadım. Bir tek kardeşin çikolata istedi, onu aldım.
<laughs> Ağlıyor çocuğu, ağlıyor ya. Bu ayrımcılıktır. Bu ırkçılıktır. Bu her şeydir. Küçüğe yapılıyorsa büyüğe de yapılması lazım. Ne yani? İlla ağzımızla mı söyleyelim? Belki utanıyoruz, belki çekiniyoruz büyük olduğumuz için. Bizi de görün.
Şu odanın haline bak. Püh. Videoya çekeyim de arkadaşlarına göstereyim.
<laughs>
Rezil ol. Şuna bak şuna. Allah kahretmesin seni.
Oğlum ciddi videoya çekiyor.
Anne pudingi yapmayı bitirdiysen tencerenin dibini sıyırabilir miyim?
Ay oğlum ben tencereyi yıkadım.
O yapılan şahane pudingin dibinde kalan o yumurta, o soslarla karışmış bir lezzet. Acayip bir şey o ya. Yani hayatında bunu yemeyen varsa var ya, yani parmaklayıp böyle diye yemeyen varsa bunu çok şey kaybetmiştir. O pudingin kabında kalan o malzeme yenmesi lazım abi. O başka bir tat.
Anne telefonun çalıyor.
Kim arayacak? Gudubet bu halan arıyor. Neyse açayım bari.
<laughs>
Alo canım nasılsın?
Ya yapma ya.
Ay ben de çok özledim.
<laughs>
Ben sana yapma demedim mi? Canım oğlum.
Heceleyerek vuruyor bir de.
Nasıl da masum uyuyor. Kurban oldum.
Sabah ağzına sıçtı, şimdi de canım mı oğlum diyor.
Anne bayram harçlıklarımı sana vermişim. Onları geri versene.
Oğlum ben o parayla market alışverişi yap.
Ya o para benimdi ya, benimdi.
<laughs>
Bağırma be, yazıklar olsun, tamam. Baban geri koyar harçlık, değil mi?
Yo.
Ya. <laughs> Vay reklamının.
Çocukken bunu çok yaşardım. Bu berbat bir şey. Gerçekten berbat bir şey.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen.
Oğlum başka koyacak yer mi kalmadı?
Bıktım sizden. Bıktım.
Ne oldu yine ya? Ne bağırıyorsun?
Televizyonu bozmuşlar. Biri abim yapmıştır ben yapmadım diyor. Diğeri kardeşim yapmıştır diyor.
Ha, ben bozdum ya. Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Bir de böyle bir huyları da var. İnandıramazsın. Annelere göre bence en iyi bildikleri şey kendi bildikleri şey. O yüzden ikna etme potansiyelimiz sıfır. Onlar ne diyorsa doğrudur.
Kalkıp gitsene sen. Hadi temizlik yapacağım ben.
Nereye gideyim ya?
Şuna bak, anca otur öyle.
Oturuyorum işte, ne var?
Sus, bıktım senden, bıktım, yeter artık.
Asıl ben bıktım senden. Bir hafta sonumuz var, zehret.
Ya ne bağırıyorsunuz sabah sabah? Uykumdan uyandım sizin yüzünüzden. Yeter artık ya, yeter. Nefret ediyorum sizden, ne?
<laughs> Ya işte o kadar özgüven pompalarsan böyle olur. Kafası gözü yarılmış, kolu kırılmış.
Oğlum hala hazır değil misin? Hadi geç kalıyoruz.
Tamam anne ya, hazırım, hadi çıkalım.
Dur şu çamaşırları toplayayım. Dur bir ocağı kontrol edeceğim.
<laughs>
Dur şu pencereleri kapatayım. Dur bir...
Anne geç kaldık diyorsun, sen bekletiyorsun, hadi.
Beklesen ne olur biraz. Gerçi annen kim ki? Git sen git.
Bak bir de böyle duygu sömürüsü var.
Yazıklar olsun.
<laughs>
Alo, arkadaşımla oturuyorum anneciğim. Onun da selamı var.
Yalnız size bir şey diyeyim mi? Bizim de grupta böyle bir arkadaşımız var. Ya erkek adamsın eşek kadar. Gece 11 oluyor. Lan gece 11 mahalledeyiz zaten. Annen neden arayıp arayıp seni rahatsız edip çağırıyor? Mahalledeyiz abicim, mahallede.
Anne içecek aldın mı? Yok almadım. Hep aynısını yapıyorsun ya. Su mu içeceğiz şimdi? Tımmık. Ulan kaçsam mı acaba?
<laughs>
Annesi de ne kadar sinirliymiş.
Aa, bu misafir çocuğu olma şeyi.
Bana da kızar mı acaba? Korkmaya başladım.
<laughs> Bu çok kötü var ya, bu acayip kötü. Yani ne yapacağını bilmiyorum, böyle kalıyorsun. Bana da bir şey der mi, ne yapmam lazım? Arkadaşıma kızıyor. Çok sıkıntı bir olay gerçekten.
Anne git başımdan ya.
Bak eğer kalkmazsan babanı çağırırım.
Takım elbise çekmiş ya. <laughs> Baba lafını duyunca. <laughs>
Baba ben Ayşe'yle dışarı çıkıyorum. Erkenden gelirim. Baba ben elin adamına kaçıp hamile kalıp alkol kullanıp komaya gireceğim. Baba.
Hayır, hiçbir yere gitmek yok.
Baba of ya.
Annem nasıl sakin kalabiliyor ya? Şu ağza bak.
Bu çok kötü ya.
Şapur şupur yiyor.
Yine ki bizde böyle bir durum yok.
İştah falan bırakmadı insan. Baba.
Ha.
Benim arkadaşlar var ya.
Ha.
Ha.
Ahmetler ya, onlarla dışarı çıkacağım da.
Ha ha.
Ha, anladım.
Para verir misin?
Ha.
Ha.
Baba.
Yok.
Ha ha.
<laughs>
Bıktım vallahi bu.
Baba annem haklı ya. Sen her şeye sinirleniyorsun. Bu huyun çok rahatsız ediyor.
Sen karışma terbiyesiz. Babaya öyle denmez. Git gözüm görmesin seni.
Altı üstü annesine yardım edecekti. Annesinin arkasında duracaktı. Yani bu yüzden karı koca arasına girilmez diyorlar arkadaşlar. O yüzden seslenmeyin, araya girmeyin. Kesinlikle.
Sınavın nasıl geçti? Beceremedin değil mi?
<laughs>
Baba beni sanayiye ver ya. Çalışır, para kazanır, eve de yardım ederim. Kirayı da öderim.
Canım oğlum.
Aha dayak yemekten kurtuldum ya lan.
Hadi gidelim hadi.
Baba daha yeni geldik ya.
Hadi yeter baktınız hadi.
Baba.
Hadi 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 gidelim hadi.
Niye geldik?
Of çok acıktım. Anne taze ekmeği versene.
Önce bayat ekmeği ye.
Ya of bana ne, yemeyeceğim ya. Bana ne bana.
Al. <laughs> Zorla bayat ekmeği yedirdi.
Oğlum şu ergenliğin ne zaman bitecek senin? Bir farklı olma çabaları falan. Şu tipine kılığına bak. Kendine bir çeki düzen ver artık.
Çok merak ettim ne çıkacak. O kadar da değil yani.
Ay bu valiz de ne ağır ya. Yerinden kalkmıyor. Aa babaanne ne yapıyorsun?
Yerinizi hazırlamak için yastık yorgan hazırladım yavrum.
Oy. Ya nerede o eski babaanneler, bak bak.
Yatağınızı sereceğim.
<laughs> Sıçtı. Sıçtı. <laughs>
Artık erken yatıp erken kalkacağım. Her gün ders çalışacağım. Bundan sonra tembellik yok. Hayatımı düzene sokmanın vakti geldi.
Bu benim bu arada. Bu ben olabilirim. Bu gerçekten benim. Her gün düzenli video çekeceğim. Düzene bindireceğim. Bir gün önceden yapacağım diyorum. Hep son dakikaya bırakıyorum. <laughs> Aynısı. Aynısı benim ya.
Of bugün çok yoruldum. Şimdi mis gibi uyurum.
Bu da benim bak.
Of anne hava çok sıcak ya.
Allah belanı versin.
Evet çok sıcak. Nasıl dayanacağız bilmiyorum valla.
Oha anasını satayım.
Abla benim kulaklığım nerede ya?
Ne bağırıyor? İyice babama benzemeye başladın. Onun gibi her şeye sinirleniyorsun.
Babama mı benziyorum?
Oğlum bu kötü bir şey mi?
Şuna baksana lan.
<laughs>
Aynı sana benziyor. <laughs>
Bunu az yapmadık çocukken.
Şuna bak. Bu yaşta çocuğu dilendirmeye götürüyor. Şikayet edeyim de gör.
Ha bunu izlemiştik ama.
Yok ya, bizim oğlan kıyafet istedi. Biz de abisinin eskilerini verdik.
<laughs>
Ondan böyle görünüyor.
Hayatımdan nefret ediyorum. Oho en sevdiğim çikolata. Bir ısırık alayım mı? Abi ama lütfen az ısır ya. Tamam tamam.
Bunu da izlemiştik ama. <laughs> Oğlum ne oldu bu?
Harbiden.
İzlediğimiz şeylerin aynısını çıkartmaya başladı.
Teşekkürler baba. Baba ben de teşekkür.
Buradan sonrakilerin hepsi önceki izlediğimiz şeylerin aynısıymış. Tekrardan onu izlemek yerine farklı bir videosuna bakabiliriz. Mesela sınıfın sessiz çocuğu diye bir videosu varmış.
Yine salı sabahın köründe. Ah, çok uykum var. Neyse şöyle hocayı dinliyor gibi yapayım da belki sözlüğe yüz verir. Dinlemediğimi anlıyor mu acaba? Aha sözlü yapıyor.
Ben de hep böyleyim ya.
Allah'ım ne olur bana sormasın. Şimdi şu kapıdan eli silahlı adamlar girse ben de gidip onları dövsem.
Hep böyleyim ben de.
Ulan ne havalı olurdum var ya.
Ya bunu her çocuk mu düşünüyor bunu? Her öğrenci mi düşünüyor bunu acaba ya?
Of canım çok sıkıldı.
Ben de çocukken derdim okulu teröristler basacak. Oradan çıkacağım, arkadan dolanacağım. Silahı şöyle hemen belinden alacağım, silahı çekeceğim. Aman yatın lan aşağı.
Yok anasının amı.
Biz erkekler biraz malız herhalde. Öğretmenler sınavları hazırlarken gözüken yazıları silik yapıyor. <laughs>
Oğlum saat 8:30 oldu. Hadi kalk artık. Geç kaldın, kalk. Oğlum hadi kalk. Ben gideyim sizin yerinize okula.
7.15.
Yeter vallahi, canımdan bezdim.
<laughs>
Mehmet 90, Ayşe 50, Fikri 20, Ali 15, Aysel
Oğlum kesin çok düşük alacağım ya. Benim sınavım da kötü geçti kanka ya. Dert etme, birlikte kötü alırız.
Bak.
Ahmet 90. Aferin oğlum. Fikri de 20.
Senin <laughs> şerefsiz.
Nasıl oldu ki o ya? Şerefsiz.
Oha gömmüş.
Hocam niye başımda duruyorsunuz ya? Stres yapıyorum, sınava odaklanamıyorum. Bakmayın lütfen. Hocam.
O sorunun cevabı öyle mi?
Yanlış mı yaptım hocam?
Ben bilmem, anlattım hepsini.
Oho.
Ulan çantayı da duvar gibi koydu. Sanki kağıdını yiyeceğiz. Of, ben nasıl kopya çekeceğim ya? Millet çatır çatır yazıyor, ben kalem oynatamadım. Aman neyse, diğer sınava çalışırım artık.
<laughs>
Aha hoca bakıyor. Bir şeyler yazıyormuş gibi yapayım da çok dikkat çekmeyeyim.
Ya bu benim aynım ya. Uf, niye böyleyim ben?
Evet baba, bir hata yapınca bunu demeliyim. Okuyalım birlikte. Özür dilerim.
Bu Türkçe mi? İlk defa görüyorum.
Ha, babasına eğitim veriyor.
Baba okuma yazman var, oku şunu.
Okuyamıyorum.
<laughs> Özür dilememek için her şeyi yapıyor.
Bu ödevleri yapmadan masadan kalkmak yok. Yemin ederim terlik manyağı yaparım seni. Duydun mu?
Annen ne bağırtıyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ne bağırıyorsun çocuğa?
<laughs>
Böyle mi eğitim veriyorsun? Gel oğlum gel. Ağlama.
Kendisi bağırırken bir şey yok.
4 kere 2 8.
Doğru. 4 kere 4 kaç?
4 kere 4 şey...
La hadi sene. Kaç hafta oldu?
<laughs>
Öğrenemedim mi hala? Sabahtan beri anlatıyorum. Öğrettim sana. Cevapla çabuk.
Ne oldu? Kızdın mı? Ha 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 ha.
Bunun gibi şerefsizler alacaksın var ya. Ölmüş oğlum. <laughs>
Aa, çocuğun notu kötü geldi diye telefonu elinden alınır mı?
Ne yapıyor oğlum?
Fırsatçı zihniyetini kınıyorum ne?
Aa, Fikri de çıkmış. Gel gel soruları tartışıyor.
<laughs>
Ulan tüm apartman uyandı, sen hala uyanmadın eşşoğlu eşek.
Bu benim, bu benim, ben buyum bak.
Anne, baba, veli toplantısı nasıl geçti?
Sanırım çok iyi geçmemiş gibi.
Heh, böyle olacağını tahmin etmeliydim.
<laughs> Haydar'ı yapıştırmış.
Bu ilişki için çok çaba harcadım. Denedim, denedim ama yapamadım. Senden ayrılıyorum.
<laughs> Ya.
Lan niye okula gitmedin? Çünkü çocuk değil cüceyim baba.
<laughs>
Ben durağa geldim, seni bekliyorum.
Tamam, 5 dakikaya oradayım.
Bu arada sesin çok iyi.
Teşekkürler. Günaydın Melisa.
Iy, sesine ne oldu?
Uyandığımda sesim kalın çıkıyor. Sonra normale dönüyor.
Ya bu da ayrı bir şey yani, ben anlamadım. Bu da ayrı hoşlarına gidiyor yani.
Öf, çok uykum var. Eve gidince hemen uyurum.
<laughs> Her gün yaşadığım şey bu benim.
Neyse ya, 5 dakika ara vereyim. Sonra çalış.
Biraz abarttım. <laughs>
Sınav çok kolaydı ya. 5. soruyu ne yaptın kanka? Ben A yaptım.
Sağır ve dilsiz. <laughs> Fikri Kereviz'in videoları gerçekten çok aşırı iyi bir videolar. Yani böyle tam hayatımızdan kesitlerden bahsediyor ve animasyonunu çok güzel yapıyorlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.